Risk ve fırsatlarınızı süreç, faaliyet veya hedef bazlı olarak geniş bir katılımla ve etkili bir şekilde değerlendirebilir ve kayıplarınızı azaltabilirsiniz. AltaSoft Risk Yönetimi modülü ile neler yapabilirsiniz? Risk değerlendirme ekipleri atayabilir ve tüm süreci izleyebilirsiniz. Kuruluşa özel tanımlamalar yapabilirsiniz. Olasılık ve şiddet skalası gibi. Riskleri değerlendirirken önceki çalışmalardan yararlanabilirsiniz. Görüş isteyebilir, onaya sunabilirsiniz. Düzeltici faaliyet sekiz D başlatabilirsiniz. Hatırlatmalar, uyarılar yapabilirsiniz. Yeniden değerlendirmeler yapabilirsiniz. Kullanıcı bazlı yetkilendirme ve kısıtlamalar yapabilirsiniz. E-posta, S M S ile bilgilendirme yapabilirsiniz. Raporlar oluşturabilirsiniz ve daha fazlasını yapabilirsiniz.